Bir zamanlar ormanın derinliklerinde tatlı bir tavşan ve kocaman bir kunduz yaşarmış. Tavşan, adı Minnoş olan kunduzla her zaman çok iyi arkadaşlardı. Birlikte oyun oynar, birlikte keşiflere çıkar, birlikte gülerlerdi. Bir gün Minnoş kaybolmuş bir kedicik buldu. Kedicik üzgündü ve yalnızdı. Minnoş ona yardım etmek istediğini hissetti. Tavşan Minnoş'a katıldı ve birlikte kedicikle ilgilendiler. Kedicik, Minnoş ve Minnoş'un dostu tavşanın yardımıyla tekrar mutlu oldu. Bu sırada Minnoş, tavşanına olan sevgisini bir kez daha hissetti. Arkadaşlıkları daha da güçlendi ve ormanın derinliklerindeki en güzel arkadaşlık hikayelerinden biri haline geldi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.
Bir zamanlar bir bahçede minik bir fare ve cıvıl cıvıl bir serçe yaşarmış. Farecik adındaki fare, Cıvıl adındaki serçeyle bahçenin en iyi arkadaşı olmuştu. Birlikte bahçedeki çiçeklerin arasında oyunlar oynar, birlikte gökyüzünü izlerlerdi. Bir gün bahçede sıkıntılı bir tavşanla karşılaştılar. Tavşan kaybolmuştu ve yolu bulamıyordu. Farecik ve Cıvıl tavşana yardım etmeye karar verdiler. Farecik, tavşanın peşinden giderken Cıvıl yukarıdan yolu gözlemledi. Birlikte çalışarak tavşanın yolunu bulmasına yardım ettiler. Tavşan minnettarlıkla onlara teşekkür etti. Bu olay, Farecik ve Cıvıl'ın sevgi dolu arkadaşlığını ve yardımseverliğini gösterdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir köyde küçük bir fare ve sadık bir köpek yaşarmış. Farecik adındaki fare, Minik adındaki köpek ile köydeki en iyi dostlardı. Birlikte oyun oynar, birlikte gezintilere çıkar, birlikte maceralar yaşarlardı. Bir gün köylerine yabancı bir kedi geldi. Köy halkı kediyi güvenemedikleri için dışlamaya başladılar. Ancak Minik, kediyi tanıdıkça ona güvendiğini hissetti. Farecik de Minik'e güvendiği için kediyi kabul etti. Minik'in ve Farecik'in güveni diğer köy halkını da etkiledi. Kısa sürede kediyi de kabul ettiler. Bu olay, Minik'in ve Farecik'in dostluğunun gücünü ve birbirlerine olan güvenlerini simgeliyordu. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir çiftlikte minik bir fare ve güçlü bir at yaşarmış. Farecik adındaki fare, Şirin adındaki atla çok iyi arkadaş olmuştu. Birlikte çiftlikteki diğer hayvanlarla oyunlar oynar, birlikte zaman geçirirlerdi. Bir gün çiftliği tehdit eden bir yangın çıktı. Diğer hayvanlar korku içindeyken Farecik ve Şirin yangını söndürmek için cesurca hareket etmeye karar verdiler. Şirin suyu çekip yangına doğru koşarken Farecik de atın sırtından düşmanları uzaklaştırmaya çalıştı. Birlikte yangını kontrol altına aldılar ve çiftliği kurtardılar. Bu olay, Farecik ve Şirin'in arasındaki dostluğu daha da güçlendirdi ve çiftlikteki diğer hayvanlar tarafından takdir edildiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir evde küçük bir fare ve sevimli bir kedi yaşarmış. Farecik adındaki fare, Pıtırcık adındaki kediyle evin en iyi dostu olmuştu. Birlikte oyun oynar, birlikte keşifler yapar, birlikte uyurlardı. Bir gün evdeki peynir stoğu azalmaya başladı ve diğer evcil hayvanlar farecikleri suçlamaya başladı. Pıtırcık, fareciklerin suçsuz olduğunu biliyordu ve onlara yardım etmeye karar verdi. Farecik ve Pıtırcık, gerçek hırsızı bulmak için birlikte çalışmaya başladılar. Birlikte peynirleri çalan diğer bir fareyi buldular ve onu diğer evcil hayvanlara teslim ettiler. Adalet yerini bulduğunda evdeki herkes fareciklere olan saygılarını gösterdi ve Pıtırcık ile farecikler arasındaki dostluk daha da güçlendi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar toprak altında minik bir fare ve bir solucan yaşarmış. Farecik adındaki fare, Salyangoz adındaki solucanla çok iyi arkadaşlardı. Birlikte toprak altında maceralara atılır, birlikte oyunlar oynarlardı. Bir gün Farecik ve Salyangoz toprak altındaki yiyecek depolarında bir hırsızlık olduğunu duydular. Diğer hayvanlar birbirlerini suçlamaya başlamıştı. Farecik ve Salyangoz bu durumu çözmek için bir plan yapmaya karar verdiler. Birlikte gizlice hırsızlığı gerçekleştiren başka bir hayvanı gözlemlediler. Sonunda hırsızlığı yapan hayvanı diğerlerine gösterdiler ve adaletin yerini bulmasını sağladılar. Bu olay Farecik ve Salyangoz'un dürüstlüğünü ve birbirlerine olan güvenini pekiştirdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.
Bir zamanlar yüksek bir dağın zirvesinde sevimli bir tavşan ve özgür ruhlu bir kartal yaşarmış. Tavşanın adı Tüylü, kartalın adı ise Gökyüzü'ydü. Tüylü ve Gökyüzü dağın zirvesinde birlikte yaşar, doğanın güzelliklerini birlikte keşfederlerdi. Bir gün dağın eteklerindeki köylülerin arasında bir hırsızlık olmuştu. İnsanlar dağın zirvesinde yaşayan hayvanlara suçlamalar yöneltmeye başladılar. Tüylü ve Gökyüzü bu haksızlığı önlemek için bir araya geldiler. Gökyüzü dağın eteklerindeki köyü havadan gözlemledi ve gerçek hırsızı buldu. Tüylü ile birlikte köylülere doğru kişiyi gösterdiler ve haksız suçlamaların ortadan kalkmasını sağladılar. Bu olay, Tüylü ve Gökyüzü'nün arasındaki dürüstlük ve adalet duygusunu pekiştirdi ve dostlukları daha da sağlamlaştırdı.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar çiçeklerle dolu bir vadide tatlı bir tavşan ve sıçrayarak ilerleyen bir kanguru yaşarmış. Tavşanın adı Pofuduk, kangurunun adı ise Sıçrayan'dı. Pofuduk ve Sıçrayan, vadideki tüm hayvanlarla iyi ilişkiler kurmuştu. Bir gün vadiyi ziyaret eden bir tilki diğer hayvanlardan yiyecek çalmaya başladı. Hayvanlar üzgündü çünkü tilki adaletsizce davranıyordu. Pofuduk ve Sıçrayan duruma müdahale etmeye karar verdiler. Pofuduk, tilkinin peşinden gizlice ilerlerken Sıçrayan diğer hayvanları topladı ve durumu anlattı. Birlikte tilkinin çaldığı yiyecekleri geri almayı başardılar ve onu vadiyi terk etmeye zorladılar. Bu olay, Pofuduk ve Sıçrayan'ın adaleti sağlama konusundaki kararlılığını gösterdi ve vadideki dostluklarını daha da güçlendirdi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar yeşil bir vadide sevimli bir tavşan ve yavaş ama kararlı bir kaplumbağa yaşarmış. Tavşanın adı Hızlı, kaplumbağanın adı ise Kararlıydı. Hızlı ve Kararlı bir gün vadide birlikte gezinirken bir yılanla karşılaştılar. Yılan vadinin etrafında dolaşıyordu ve diğer hayvanları korkutuyordu. Hızlı ve Kararlı yılanı durdurma kararı aldılar. Hızlı, yılanın dikkatini çekmek için koşmaya başladı. Kararlı ise yılanın peşinden gizlice ilerledi. Hızlı, yılanın dikkatini üzerine çektiği sırada Kararlı kuyruğunu kullanarak yılanı etkisiz hale getirdi. Birlikte çalışarak yılanı vadiyi terk etmeye zorladılar. Bu olay, Hızlı ve Kararlı'nın arasındaki dostluğu daha da güçlendirdi ve cesaretlerini kanıtladı. Abone olmayı unutmayın kanım dostlarım. Bir zamanlar uzak bir ormanda tatlı bir tavşan ve neşeli bir kurbağa yaşarmış. Tavşanın adı Pamuk, kurbağanın adı ise Zıp Zıp'tı. Pamuk ve Zıp Zıp her gün birlikte vakit geçirir, birlikte oyunlar oynar ve birbirlerine sıkı sıkıya bağlı bir dostlukları vardı. Bir gün ormanın derinliklerinde bir fırtına çıktı. Pamuk ve Zıp Zıp korkmuşlardı ama birlikte olmanın gücüyle cesaret buldular. Birlikte sığınacak bir yer ararlarken bir ağacın altında güvenli bir yer buldular. Fırtına geçtikten sonra Pamuk ve Zıp Zıp birbirlerine sarılarak tekrar güvende olduklarını hissettiler. Bu olay aralarındaki bağı daha da güçlendirdi ve Pamuk ile Zıp Zıp'ın dostluğu ormanın derinliklerinde eşsiz bir şekilde parladı. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.